Bir kere tost yaptı bana.
Bir kere WhatsApp'tan şikayet etmiştim BİM'den çiğ köfte aldı diye.
Bana bir kere tost yapmışlığı var. Koray abiyle ikimize. Peynirli, domatesli falan bir tost yapmıştı. O güzeldi, hakkını yemeyeyim.
Yalancısın. İfşa oldun. İfşa oldun. Yalancı, müsteri. Olayı hatırlamaya çalışırken senin yalanında boğdum şimdi seni. Hayatım boyunca beni tanıyan herkes çok iyi iki şeyi bilir. Bir, donsuz asla dışarı çıkmam. İki, mutlaka don giyerim yani. Hani böyle donsuz bazı ünlüler vardır, don giymezler. Ben donu hayatta götümden çıkaramam. Bu bir. İki, herkes benimle ilgili şunu bilir. Bu adam tostta domates atmaz.
Bir dakika, tamam, tost değildi, milföydü.
Benimle ilgili var ya, o kadar yalancısın ki. Şimdi milföye döndü. Ulan sana börek açmışız, daha ne yapacağız?
Düzeltiyorum. Milföydü. Tam düzelteyim.
E börek yapmışız sana, daha ne yapacağız sana? Ben inanılmaz iyi yemek yaparım.
Abi pek inanasım gelmedi abi.
Yılbaşında ikiniz de davetlimsiniz. Bana gelin. Beni çok gaza getirdiniz. Size inanılmaz bir sofra yapacağım.